Merhaba Zehra. Merhaba Betül. Ben müzik kursuna başladım Zehra. Hafta sonları müzik kursuna gidiyorum. Günde iki saat gitar dersi alıyorum. Sen de gelmek ister misin? Hayır, benim kursa ihtiyacım yok. Sen herhangi bir müzik aleti çalabiliyor musun? Evet, ben keman ve piyano çalıyorum. Müzik aleti çalmak bence çok zor. Sen nasıl başarıyorsun bunu? Bence zor değil ama pratik yapmalısın. Ben şimdi evde düzenli olarak pratik yapıyorum. İnşallah ileride güzel bir şekilde gitar çalabilirim. Enstrüman çalmayı sen kendin mi öğrendin Zehra? Hayır, bana babam öğretti. Benim babam müzik öğretmeni. Şu anda babam bana saz çalmayı da öğretiyor. Gelecekte ünlü bir müzisyen olmak istiyorum. İnşallah olursun. İnşallah.